Herkese selam dostlar. Serinin on altıncı bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Dostlar şöyle tüm paramla yine old I N T takılar aldım. Bakalım yapacaklar mı? Gece bir tane atmışlar. Hemen kuralım pazarı. Şöyle de göstereyim. Gece bir tane Godness almışım. bir sekiz yüzden. Bakalım gün boyunca böyle duracak. Akşam D C'ye ne kadar bu şekilde duracak. Etkinliklerde görüşürüz. Dostlar şimdi on iki kaosuna gireceğim. on iki kaosundan önce şöyle göstereyim size. İki tane Godness atmışlar. Bir tane de Gold Eric. Ben şimdi yan çara geçeceğim. Yan çara geçtikten sonra büyük bir ihtimal ikiye giremeyeceğiz. üçte yine buying pazara devam ederiz. Kaos'tan sonra görüşmek üzere. Kaos'u on birinci sırada bitirdik. Yine doksan seksen killer yukarıda. Bayağı da az ölmüşler nedense. Kırmızı kutumuzu da almış olduk böylece. Şöyle tekrar D üçe geldik. Bakalım B D V'nin başlamasına da iki dakikalık bir süre kaldı. Son anda tıklamaya çalışacağım. B D V'den sonra görüşürüz. Böyle son tıklayamadım. Ne yazık full bir parti geldi. Bakalım ne olacak. Böylece B D V'yi de kazanmış olduk. İlk başta ufak bir P K çıktı ama karusları da püskürtmeyi başardık. Herkesin eline sağlık. Kırmızı kutumuzu ve B D V kağıdımızı da böylece almış olduk. Bu arada yirmi bir tane de şu Victor'lardan oldu. Bunlardan da altmış iki kağıt alacağım farklı bir görevi yoksa. Yine old takılar için pazarı kurdum. Saat yedi kaosa kadar bu şekilde pazarda kalacaklar. Kaostan sonra görüşürüz. Dostlar şimdi pazarı bozdum ben. Kaos başlayacak. Yan çarda kaosa geçeceğiz. Şöyle göstereyim size. üç tane Godness, bir tane de Gold Ring düşmüş. on üçemde paramız var. Sonuna kadar artık old almaya başlayacağız. Bunun dışında bankada kırmızı kutular vesaire de var. Onları da satarız. Sermaye olur. Old takı almaya devam. Şimdi kaos için yan çara geçiyorum. elli kille sekizinci olduk. Kırmızı kutumuzu da böylece almış olduk. Estant'a geldim şimdi görev için parti arıyorum. Görevden sonra görüşürüz. Bir görevin daha sonuna geldik. Hemen verelim bunu. Yine bayağı bir sıkıntılı görev oldu ama neyse bitirdik. Herkesin eline sağlık. Dostlar şimdi bir tane B D V kağıdımız var. Adımız M S'ler var. Onlara girmek istiyorum. Hazır yetmiş üçte olduk. yetmiş dörde taşır diye düşünüyorum bu bize. Şuradan alalım hemen altmış level'ı, yetmiş level'ı. Ben buldukça bunları alacağım. Zaten üstümde de çok fazla yer yok. Hepsini de doldurmak istemiyorum. Tem çıkarsa da sizlere gösteririm.
Son M S'miz güzel. Bir tane drop aldık Flaming. Arşivde ne yazık ki çok fazla şey kalmamış Master Stone. Sadece dört tane girdirebildik. En sonuncusundan da Flaming çıktı. Bunun fiyatı da üç dört M falan herhalde. Bunu da satarız. Şuraya koyalım. J R'ye bir saat kaldı. Ben de J R'ye kadar dinleneceğim. Hadi hayırlısıyla bir J R'ye daha girdik. Umarım kazanırız. İlk odada görüşürüz. İlk odada Bunny Dragon geldi. İkinci odadayız. Cockatrice geldi. Üçüncü odadayız. Minotaur geldi. Sona geldik de baya bir yavaşız. Ee, otuz dokuzuncu dakikadayız şu anda. Bakalım flip alalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Vallahi kestik de nasıl kestik belli değil. Silver Gem, Silver Bar. Ve böylece kazandık. Adamlar bizden daha kötüydü. Biz uğraştık uğraştık. Baya bir geç kestik ama güzel oldu şimdi. Dropları da koyalım. Hemen. İki tane mavi, bir tane de black aldık. Toplamda altı black, yedi mavi, dört tane green gemimiz var. Hemen üçe geçtim bir B D V için bir join diyelim. Full bir B D V'ye geldik. Bakalım hayırlısı. B D V ne yazık ki kaybettik. Güzel P K döndü ama çok varıyor vardı karşıda. Onun için bir şey yapamadık. Kaosun sonuna geldik. onuncu olarak bitirdik. Kırmızı kutumuzu ve eksimizi almış olduk böylece. Dostlar şöyle de old takı pazarımı kurdum. Zaten bir tane de hemen atmışlar Platinum Ring. Bu şekilde sabaha kadar bekleyecek bakalım. Hepsini set olarak topladıktan sonra satışa sunacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için video like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.